Balık diye bir şey var mıdır? Evet, doğru duydunuz. Öyle bir şey yok. Büyük paleontolog Stephen Jay, eskiden balık adıyla bildiğimiz canlılar üzerinde yaptığı uzun çalışmaların ardından onların gerçekte var olmadığı sonucuna vardı. Söylemek istediği balık kelimesinin hiçbir ayrım yapılmadan birbirinden çok farklı hayvan sınıfları için kullanılıyor olduğuydu. Kıkırdaklı olanlar, kemikli olanlar, kafatası olup da omurgası ya da çene kemiği olmayanlar. Bu üç sınıf birbirinden familyaların, cinslerin ve türlerin birbirinden ayrılmasından çok daha önce ayrılmıştı. Örneğin bir somonun insanla sahip olduğu ortak özellikler balık asalağı ile sahip olduğu ortak özelliklerden daha fazladır. Evrimci biyolog için balık kelimesi sadece menüdeyken işe yarar. Böyle düşünen sadece Stephen değil. Oxford Sualtı Canlıları Ansiklopedisi şöyle diyor: Kulağa ne kadar çılgınca gelse de balık diye bir şey yoktur. Bu kavram memeli, kaplumbağa ya da omurgalı deniz canlılarını tarif etmek için kullanılan genel bir terimdir. Bu tıpkı yarasa ve uçan kertenkeleleri sırf uçuyor diye kuş olarak adlandırmaya benzer. Taş emen ile köpek balığı arasındaki ilişki diye sürdürür ansiklopedi, semender ile deve arasındaki ilişkiden daha yakın değildir. Durum yine de eskiden olduğundan daha iyi. on altıncı yüzyılda fok, balina, timsah ve hatta su aygırlarına bile balık denirdi. Bugün ise mürekkep balığı, deniz yıldızı, kerevides, deniz anası ve kabuklulara ki herhangi bir bilimsel tanımla balıklıkla hiçbir ilgileri yok, hala öyle deniyor. Stephen Jay aynı şeyi ağaçlar için de söylemişti. Ağaç, şekli bakımından tarih boyunca pek çok evrim geçirmiştir. Ağaçların ataları ot, gül, yosun ve hatta yonca gibi ilgisiz bitkilerdi. Yani Stephen'a göre ağaç diye bir şey yoktu. Kesinlikle var olmayan tek balık ise sardalyedir. Bu yaklaşık yirmi farklı küçük, yumuşak kemikli balık türü için kullanılan genel bir terimdir ve sadece konserve edilen balıklar kullanılır. Latince ismi biraz kafa karışıklığı yaratır. Sardina pilchardus. Sardalye konservesinde bazen ringa balığı, bazen de çaça balığı kullanılır. Bu balığın bilimsel ismi şahanedir. Spartus spartus. Sardalyenin olmadığını biliyorduk. Artık balıktan da eminiz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.